Evet, çekiyor. Hop.
Hello. <laughs>
<laughs> Aynı surat. Aa, hoparlör açıldı ya. Tut bak.
Fıkı fık. Merhabalar.
Yürürken hoparlörüm açıldı.
Pazar yirmi beş mi? Öyle bir şey işte, yirmi beş, yirmi dört. Her zamanki gibi bilmiyor. <laughs>
Nasıl açıldı ya?
Ee, şey yapıyoruz ya. Dur bakalım, Kartepe belki, Ormanya belki, cam teras ayrı gezegen belki. Belkili bir gün gidiyoruz biz öyle. Hani böyle bir Kocaeli.
Sessiz.
Böyle stressiz, sinirsiz, mutlu mutlu, güzel güzel. Bu da sokak. Fıkı fık. Bu da deniz. Merhaba yok mu?
Merhaba, ver şunu da toparla. Ellerine bak. Ahtapot gibi. Al şunu da. Yine aldın, ceplerine koysana.
Kapasana.
Kapat. Ha, peki. Kapattım.
Kartepe'ymiş önce, öyle dedi patron. Gidiyoruz o zaman biz. Görüşürüz sonra. Motorumuz yarı kör, yarı sakat.
Evet, bakalım ne olacak.
<laughs> Bakalım ne olacak. Bir süredir motorumuzda ufak bir arıza mevcut.
Aa, doldu.
Çalışmıyor durduğu zaman. Yani durdurduğumuz zaman bazen kontağa basınca çalışmıyor. Onun sebebini çözmeye çalışıyoruz. Şimdi de benzin alıyoruz. Acaba benzin aldıktan sonra mı çalışmıyor
Evet. Nereye kadar bayağı atarım. Atana kadar sürünüyor. Ondan sonra yola.
diyor Deniz Bey.
Tekniğini öğrendik. <laughs>
Evet. Öyle yani.
Oha, altmış oldu.
Neresi?
Ne bileyim ya. Her, her yeri bana soruyorsun ama olmaz ki öyle.
Neresi? Bir daha sor. Ay, burnunu çekiyor bir de ya, pis herif. <laughs> Havai hat.
Asıl, asıl antika olan yeri çekmiyorsun.
Antika olan yer. Burası Hereke. Burası da Hereke tren istasyonu. Vagonların üstüne çıkmak yasakmış. Asıl tarihi yer, dedi Deniz Bey. Bir de tren, herhalde hızlı tren buradan mı geçiyor acaba?
Bardaklar temiz mi? Hiç al. Bir de üstüme atlarmışsınız var ya, öldürürüm sizi. He?
Atlayacak o, ben sana diyeyim.
Vay, öyle bir havası var ya, tırstım. Gelin lan buradan gel. Gel.
Ne oldu?
Ay, yolu bulamıyormuş gibi üstüme atlayacak gibi bir havası var. Elimdekine bir şey oldu ha çekimde. Gel bebek. Ha ha. <laughs>
Gidiyoruz mu? Sigara sağlığa zararlıdır. Oraya ot koyarsın, çiçek koyarsın.
Ya sağlığa her şey zararlı.
Her şey zararlı değil.
Çao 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 nani nina nani nina.
Şimdi ormanya diyeceğiz değil mi?
Bilmiyorum, karar verelim işte. Saat kaç? İki, üç olmuş saatte. Sen bilirsin. Hadi gidelim.
<laughs> Lan aynı karede bulunmasak mı acaba?
Aşkım. Güvenmedin değil mi? Adam fotoğraf çekelim. Çıkıp bir fotoğraf çekelim. <laughs>
Fadime abla bir annemle ikimiz çeker misin?
Oh yeah.
Fotoğraf çekinelim.
Ha.
Çekebiliyor musun aşağıya?
Çekiyorum tabii.
Neredeyiz?
Neredeyiz? Havadayız.
Ne güzel. Ha, ekmek çok güzeldi ya.
Ha, bu acayip ya.
Çok teşekkür ederiz. Gidiyoruz artık. Artık.
Oh partigiano, portami via. Ciao, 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 partigiano, portami via, che mi sento di morire.